Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir pubg mobile tiktok komik anlarıyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu video özel bir frekansla çekilmiştir. PUBG'cilerde zeka kaybı, TikTokçularda geçici körlük, like atıp abone olmayanlarda ise ufak bir gülümseme yaratır. Kadir Dedeci birden izleyeceğiz yine. Kadir'e de buradan kalp yolunu eriyorum. Hadi bakalım. <laughs>
有人，
Güzel bağlamışlar hocam. No. <laughs> Bota da yani umut lan bu. Aga be. Git al çık git al. Tüh. Lan kiti ver.
Ses ver Adana zirveden selam, durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan, uçuyor yıldızlara.
Bravo. Kadir benden habersiz niye videolarımı koyuyorsun ya? Allah! Allah! Ali Te Tena. Ben de bir şey bekliyorum. Oha, bir müziğe bağlayacak galiba. Aklıma geldi. He, bu. <laughs>
You're my honey bun, sugar plum, pumpy um um.
Evet.
You're my sweetie.
Ya abi.
You're my cuppy cake, gumdrop, snickums, buckums. You're the apple of my eye.
Şıbırlık bılık. Oo, güzel beyt.
And I love you so, and I want you to know that.
Abi. Sen ne kadar salaksın ya. Ya abi ya.
Baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu.
Aa! Ne güzel ya. Ayda komşu kızı. Az.
<laughs> Çok iyi ya bu. Ben çıkacağım, sen niye çıkacaksın? <laughs> Gerizekalı. Önce kendi canını basıyor bak. Ölecek şimdi ikisi de. Ne güzel ya, 37 kill. Allah. Üf, çok iyi hareket. Ama nasıl motor? Lan! Lan motor gitmeye devam ediyor ya. Böyle yapacağım, böyle. Böyle yapacağım. Yerli mi yabancı mı? Yok o değildi, pardon. Ne kadar güzel ya. Ne kadar güzel ya. Lan oğlum. Gerçekten ama gerçeği yansıtan bir durum bu. Ne? Allah, adamlar karadan gemi yürütüyor be. Ya son. Allah'ım yarabbim, kafayı yiyeceğim, ne izliyorum ben yine? Yeter artık, yeter. As! Bunu nasıl denk getirdiniz oğlum?
Run.
Allah'ım yaptığım tiplere bakar mısın ya? Yazık günah be size. Oynadığınız oyuna sokayım gerçekten. Tabi ya. Tabi ya. Tabi ya. Tabi ya. Boyunca. Ya oha! Yalan!
Aha da sana ne hareket yapıyor? Önce sol lan, önce sol. Önce sol lan. Ne? Öyle bir şey mi var? <laughs> Ha, güzel yapmışlar onu. Gitme. Şerefsizler ya. Arkadaşlar her abone olma bu arkadaşa bir destek be. Bırakıp kaçıyorlar adamı. Puh be size be. Oğlum çok güzel geliyorlar. Canım çekti şu an böyle bir ekibi düşürmek ya. Ay tilt oldum, tilt oldum. Ay. Abi çok tilt edici. Onun avradını ne oluyor? Aha sıçtık. Yattı oraya değil mi şimdi? Ay, canım sıkıldı şu an izlerken bile.
What the fuck was that?
Bak bir de öldürmüyor bak. Oy! <laughs> O ne lan? Emin'in deyişiyle aşure mi dağıtıyorlar? Ne yapıyorlar bootcamp'te? İyi bayramlar hocam. Allahu Ekber. Şöyle bir karşılayanım olmadı benim ya. Bu ne oğlum? Aha tava fırlatıyor bak. Oğlum bu bize de gelsin ne olur ya. Beyinle uğrasın var.
Really too much for me.
Kafayı yiyeceğim. Bu ne? Bu ne abi? Evet. Tak. Bu ne? Bu ne oğlum?
Maro mujhe maro, maro mujhe maro.
Bu ne oğlum? Oha. Vay arkadaş ya. Bu nasıl oyunmuş ya? Bu neymiş ya? Vay amına. Her neyse arkadaşlar, umarım hoşunuza giden eğlenceli video olmuştur. Daha fazla için mutlaka işte videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da beni takip edip siz de en yeni videolardan, en yeni fotoğraflardan, hayatımdan haberdar olabilirsiniz. Seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.